Keyifliymiş. Şimdi sizleri bir güvenlik fuarına götüreceğiz değerli izleyenler. Hırsızlıklara ve yangınlara yönelik ürünlerin yanı sıra en büyük ilgiyi doğal olarak böcek tabir edilen dinleme cihazları ve casus kameralar görüyor bu fuarda.
İşte bakın hemen gösterelim. Bir anda etraf dumanla kaplanmaya başlıyor.
Hırsızlara geçit vermeyen sistemler, casus kameralar, böcekler, güvenlik alanında çığır açan son teknoloji ürünler İstanbul Güvenlik Fuarı'nda görücüye çıktı. İşte son dönemlerde siyaset arenasında da sık sık gündeme gelen böcekler, yani casus dinleme cihazları.
Böcek denilen aygıt küçük bir radyo vericisidir. Bu böcek radyo vericisi bir yere yerleştirildiğinde bunun bir alıcısı vardır. Bunun alıcısıyla bunun dinlemesi yapılabilir. Dinlemesi yapıldığı gibi hem dinlenip hem de kayda alınabilir. Bunu bulan frekans çözücü bir cihazımız var. Bu cihaz 6 frekansta yayın yapan böceğin frekanslarını sese dönüştürerek kulaklıktan bize bildiriyor. Buradan bunu izliyoruz. Bu şu anda çalışır vaziyette. Tamam. Bakın birbirine yaklaştığında tiz ses geliyor. Uzaklaştığında tiz sese doğru gittiğimizde cihazın yerini buluyoruz.
İşte böcek diye tabir edilen dinleme cihazı. Şimdi bu cihazı görmediğimiz bir yere koyacağız. Görevli arkadaş bir yere, arka tarafta bir yere saklayacak ve diğer cihaz yardımıyla da biz böceği bulmaya çalışacağız.
Evet efendim, yaklaşıyoruz. Böceğe doğru ilerliyoruz. Şu anda böceğe doğru ilerliyoruz. Ses yükseldi.
Buyurun.
Tek.
Halının altında.
Bu da casus kamera.
Bu da dünyanın ilk en küçük görüntülü böceğidir. Bunun içerisine bir sim kart yerleştirildiğinde, sim kartın üzerindeki numara arandığında bunun göstermiş olduğu, bakmış olduğu yöndeki görüntüyü uzaktan cep telefonu vasıtasıyla izleyebilirsiniz. Konuşulan her türlü sesi duyabilirsiniz.
Hırsızlar içeride tespit edildiğinde sensör tarafından nem oluyor? İşte bakın hemen gösterelim. Bir anda etraf dumanla kaplanmaya başlıyor. Tabii hırsızlar hem panik yapıyor hem de hırsız burnunun ucunu dahi göremeden olay yerini terk ediyor.
Panik butonlarıyla, ayak butonlarıyla, kumandayla patlatabilir ya da hareket sensörüyle bağlantı yapılabilir.